Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba dostlar. Merhaba kanatlı severler. Güzel bir cuma gününden hepinize merhaba. Bildiğiniz üzere sultan tavuğumuzu gurk yapmıştık arkadaşlar. Şu anda karşımızda sevimli dostumuz Dili var. Sultan tavuğumuzu kontrole geldik arkadaşlar. <clears throat> üç hafta oldu. Gerçi biz bugün kontrol ettik sultanı. Fakat size video çekip atmak nasip olmadı. Sonradan tekrardan bir video çekmeye karar verdim arkadaşlar. Şöyle kümese gideceğim. Altında on tane yumurtası vardı bildiğiniz üzere. Arkadaşlar on tane yumurtanın altı tanesini ayırdık. dört tanesini bıraktık. Pardon arkadaşlar. on değil on dört yumurta koymuştuk. Daha sonrasında bunun dört tanesini bıraktık. on tanesini çıkardık arkadaşlar. Ee, şöyle kümese giriyorum arkadaşlar. Sultan tavuğu burada yatıyor. Biz hata yaptık. Sultan tavuğumuzun ufak olduğunu, yumurtaların hepsini kapayamayacağını hesaplayamadık. Yumurtaları buz gibiydi. Yumurtaları bozmuş arkadaşlar. Şöyle içinden çıkardık arkadaşlar. Kenara koyduk. Ee, bu kardeşlerimiz yumurtlarsa bunların yumurtlamalarına yardımcısı yardımcı olması için e, folluklarına birer adet koyacağız. Bu arada bu plastik follukları değiştirmeye karar verdik arkadaşlar. Bunların yerine ahşap folluk yapıyoruz. Bugün Facebook ve Instagram sayfamızda, Haylaz Kanatlar sayfamızda follukların resmini paylaştım. Yapmaya da devam edeceğiz. <clears throat> Sultan tavuğumuz arkadaşlar yumurtasını kırdık. Rahatsız oldular benden arkadaşlar. O yüzden dışarı çıkıyorum. Sultan tavuğumuzun yumurtasını kırdık arkadaşlar. iki tane, üç tane neyse. Bozulmuş arkadaşlar. Isıtamadığı için cılk olmuş. Şöyle gördüğünüz üzere ben kümese girdiğimde hepsi kümese giriyor. Ben çıktığımda arkamdan dışarı kaçıyorlar keratalar. Şu kapıyı kapatmak zorundayım arkadaşlar. Kusura bakmayın, kamerayı biraz fazla sallıyorum ama hava bozacak galiba. E, çünkü bayağı kapattı. Şöyle gördüğünüz üzere. Karşı taraf Edirne istikamet oluyor arkadaşlar. Edirne'de muhtemelen yağmur olabilir. Yağmur yağacak diye düşünüyorum. Şöyle güzelliklerimiz burada arkadaşlar. Astroloplarımız kırk bir kere maşallah. Hayırlısıyla bir yumurtlamaya başlasınlar da biz de o güzel günleri görsek. Burada Amerikanolarımız var. Bunlar ne zaman yumurtlar bilmiyorum arkadaşlar. Amerikanoları çok araştırmadım ama muhtemelen yirmi gün bir aya kadar bunlar da yumurtlamaya başlar diye tahmin ediyorum.
Bunun dışında Sultan horozumuz burada e, kümesin egemenliğini sağlamaya devam ediyor. Şu gördüğünüz koca koca horozlar bile ona kafa tutamıyorlar arkadaşlar. Sultan hepsini bir güzel tepeleyip kenara çekiliyor. Şöyle arkadaşlar bahsettiğim folluklarımız bunlar işte. Şurada iki, dört, altı, sekiz, on tavuğun yatabileceği şekilde, yatabileceği demeyelim de yumurtlayıp çıkabileceği şekilde folluk yaptık. Bunları arkadaşlar o plastik follukların yerine koymayı düşünüyorum. Bunun dışında Amerikanolara da yapacağım arkadaşlar aynı sistemde folluklardan. Çünkü bir videomun sonunda görmüşsünüzdür. Australorp horozunun birinin ayak parmağı olmuştu. Bakın hatta toparlayarak geliyor arkadaşlar. Ee, bu hayvancağızın ayağı o plastik kasaların kenarına takılarak parmakları kırıldı. Sol ayağını kullanamıyor gibi bir şey. En sonunda topallarken galiba e, eklem yerinden de kırılmış bacağı. İşte böyle sıkıntılar yaşadık. O yüzden e, yeni nesil çıkarmayı düşündüğümüz için arkadaşlar, yeni nesilde böyle bir sıkıntılar yaşamamak için folluklarımızı ahşapa çeviriyoruz. Bunun dışında arkadaşlar burada bahsetmiştim size, altın çileklerimiz var. Hava bozacağı için üzerini örtmek zorunda kaldık arkadaşlar. Domatesci biberci geçiyor arkadaşlar. Videomuzu, videomuzu protesto eder gibi. Olsun, abimiz de ekmeğine çıkmış. Dışarı çıkamayanlar vardır. Onlar için belki satmak için mahalle aralarında geziyordur. Gerçi seyyar satıcılar serbest mi bilmiyorum. Arkadaşlar asmamızda iki çeşit üzümümüz var. Asmamız da maşallah yeşillendi. Üzümleri yavaş yavaş o da artık filizlerden patlatmaya başlar. Bunun dışında arkadaşlar e, anlatacağım başka e, günler biliyorsunuz korona vasıtası ile sıkıntılı geçiyor. Herkes evde, herkesin canı sıkılıyor. E, bizler de sizin için içerik üretmeye çalışıyoruz. İşte bahçeden, bağdan, tavuklardan bahsederek zaman geçirmenizi, iyi zaman geçirmenizi sağlamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yani tamam, videolarımız aman aman bir saatlik, iki saatlik film tadında videolar değil ama en azından on dakika, on beş dakika olsa da zamanınızı alıp e, e, sizi memnun etmeye çalışıyoruz, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar burada e, roka ve maydanoz çimlemiştik. Rokalar gördüğünüz üzere arkadaşlar çıktı. Maşallah pıtrak gibi roka. Burada da arkadaşlar rokalarımız var. Burada marullarımız var. Bunlar öyle deneme amaçlı arkadaşlar.
Kendimiz de yiyeceğimizden değil ya. Yiyemediklerimize tavuklarımıza vereceğiz. Arkadaşlar buraya mısır ekmiştik babamla beraber. Babaannem, babam, ben. Şöyle mısırlar patlamış sanırım. Galiba bunlar mısır arkadaşlar. Şunlar. Şu üç tanesi. Şöyle. Ektiklerimiz bunlar galiba. Benim de pek bir bilgim yok. Yani yalan söylemeye gerek yok. Beraber ektik sadece. Şuraya arkadaşlar karpuz fideledik. Yani karpuz ektik buraya. Çıkarsa bahtımıza. Şuraya iki üç kök domates almıştı babam komşumuzdan. Domatesleri ekti. Yine şu telin boyu arkadaşlar. Karşı telin boyu mısır ve e, mısır mısır vardı arkadaşlar. Bir de karpuz ekti yine babam sanırım oraya da. Komşumuz Nuri abi geliyor arkadaşlar. Nuri abi nasılsın? Sürmüşsün tarlayı. Taze ot için. Nuri abimizin koyunları var arkadaşlar. Yanındaki de yengemiz. Nuri abi de bizim komşumuz. O da koyunculukla geçimini sağlıyor. Nuri abi kendine bak abi. Görüşürüz. Burası da kümesimizin arka camı arkadaşlar. Burayı daha önce çekmiş miydim bilmiyorum. Şöyle soğuk fazla girmesin diye bu şekilde babam kapatmış ama herhalde o tarz düşünmüştür. Şuradan da bir de şu tel açısından kümesimize bakalım arkadaşlar. Şöyle keratalara tekrardan ön tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Yani sultan tavuğu çıkarmadı arkadaşlar. Yumurtasını gösterdim mi hatırlamıyorum. Kırdığım yumurtaları. Tekrardan gideyim. Kafam biraz dağınık. Kafam dağınık dedim. Çıkayım size bir video atayım arkadaşlar. Tekrardan şöyle çekeceğim arkadaşlar. İşte böyle kırdık arkadaşlar. İçi cılktı bunun. O ara kuşlar mı geldi yedi, ne yaptı, buraya dökmüştüm, bir şeyler yapmıştım ama işte böyle sultan yumurtaları bozmuş, çıkarmadı. Canı sağ olsun, bir daha yumurtlarsa biz de kulağımıza küpe olsun. dört taneden beş taneden fazla altına bırakmayacağız. Ne yapacağız? Makineye koyacağız. Bunlar gübrelerimiz arkadaşlar. İsteyen arkadaşlara gübre gönderebilirim. Kargo ücreti size ait. Kargoya karışmam. Ama gübreyi gönderirim. Arkadaşlar, abiler, ablalar. Altın çilek fidelerimiz patladı. on bir hafta on güne satışa hazır olacak arkadaşlar, abiler, ablalar. Bilginiz olsun, altın çilek fidesi isteyenlere de altın çilek fidesi kargo ile gönderilir. İsteyen telefon ile ulaşıp Haylaz Kanatlar kanalından Facebook ve Instagram üzerinden e, mesaj atıp iletişime geçip fidelerini isteyebilir.
Bunun dışında bugün sizlerle paylaşacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Biliyorsunuz ki sizlerin desteğiyle bizler e, bu videoları, bu içerikleri üretmeye çalışıyoruz. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Evde kalın, sağlıklı kalın.